Bakın, burası Ankara MİT Teşkilatı'nın merkez, az ileride Migros. Tarihe bakın, onuncu ayın onu, iki bin yirmi dört. Burada bir kilo yirmi beş gram mandalina, bir de su alıyorum. Neden, niçin alıyorum? MİT'e gidiyorum diyorum, Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı ve yardımcıların bütünü hayatı tehlikede, iğrenç bir oyunla onları harcayacaklar son darbe için. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nın önüne geliyorum. Çankaya'da bir denizci, biri havacı. Paşam diyorum, bizim askerlerin hayatı tehlikede, dosyalarını getirdim. O esnada beni oradan alıyorlar, karakola gizliden götürüyorlar öldürebilmek için. Ve Adana'dan müdahale ediliyor olaylara. Sonra olay deşifre oluyor diyorum, bakın bana küçücük bir şey olursa Ankara Emniyet'in haberi var, orduyla gelirler. Bu sefer polis zoruyla beni bu otobüse bindirip Adana'ya gönderiyorlar. Kimse ne olup bittiğini bilmiyor. Bu olaylar bir müddet sonra kontrolünü kaybettiğinde Adana valisini, emniyet müdürünü, başsavcıyı, yardımcılarını tutuklamazlar. Direkt öldürürler ya. Öldürürler, öldürürler. Suriye'de bakın, o günlere bir tefekkür edin ve şimdi bu günlere bakın. Suriye'de doğuda askerlerimiz şehit olduktan sonra, Türkiye'nin batı bölgesi alt üst olduktan sonra Adana valisini, emniyet müdürünü, başsavcıyı kim yaşatır? Bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz ediyorum. Son manevi set açılmış diyorum. Bu malzemede ölüm var, bu seti kapatabilmek için. Ve bu set kapanmasa geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap yeryüzüne gelecek. Alanya'da yeri dağıtıyorlar, yağmalıyorlar. Adana'daki yeri de yağmalattınız, bunu da çöpe attınız. Ve bu olay kontrolünü kaybettiğinde bunları öldürürler. Bu olaylarla ilgili Cemil Taş, Celil Taş, geriye dönük bütün hepsini tek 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 yakalar, öldürürler. Set ne demek biliyor musunuz? Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azabın yeryüzüne gelmesi demek. Ah, devletin bütün birimlerinde var. Süleymancı ayağına, örgütlere destek amacıyla dilekçe işleme katmadılar. Vecüdle Mecüd'ün kavmi Hazreti Zülkarneyn ne yaptı? Set. O seti de açtılar. Onlar yeryüzünü kavuracaklar. Bir tanesine dünyadaki ordu yetişmez. Ha. Bunlar insan değil ki. Allah sonumuzu hayretsin ya. Bu, bu nasıl atılır ya çöpe? Nasıl çöp evi olarak gösterilir yağmalat? Doğudaki masum insanları diri diri toprağa gömenler aklınca pisliklerini örtbas edecekler, darbe yapacaklar derken bu sefer Türkiye'nin batı bölgesi gidecek, askerlerimiz şehit olacak. Bununla ilgili devletin birimlerini çok acilen arayın, haber verin.